İşte o zaman bazı belediyeler aldık. Diğerlerinin çoğu formal. Bizim bunu bilirken bundan korkmamamız lazımdı. O binde 7 oy o zamanki benden bir önceki genel başkan da korkuttu ve korkulan da başımıza geldi. Korkulan da başımıza geldi. Yani yıllardır bize tuzak kuran, onu da anlatayım. Rahmetli Özal Anavatan Partisi'ni kurmaya karar verdiğinde rahmetli Demirel'i cezaevinde ziyarete gidiyor. O zaman biliyorsunuz 12 Eylül darbe döneminde siyasi liderler hepsi gözetim altındaydı. Diyor ki ağabey ben parti kuracağım. Rahmetli Demirel de ısrarla parti kurmamasını, kendi kuracakları partide buna görev vereceklerini söylüyor. Özal da diyor ki ben bir işin içerisinde olduğum zaman yapamıyorum. Ben dümenin başında olacağım. Ve aralarında da biraz sistemli bir görüşmeden sonra ayrılıyorlar. Anavatan Partisi kuruluyor. Rahmetli Demirel bir türlü bizim bu partimizi hazmedemedi. Bir türlü Özal'ı içine sindiremedi. Özal'ın Türkiye'ye yaptığı icraatları bir türlü kabullenemedi. Bizim 91 yılındaki seçime giderken ki o abartılı vaatlere bir dikkat edin. Anavatan 1 veriyorsa biz 5 veriyoruz dediler. Anavatan Partisi 2 veriyorsa biz 3 veriyoruz. 2 anahtar vaat ettiler, 3 anahtar vaat ettiler. Çankaya'nın şişmanı işçi düşmanı dediler. Bir çalışan mezarda mı emekli olacak? O Özal'ın dişiyle tırnağıyla hem ülkeyi kalkındırıp hem de Türkiye'nin sosyal güvenlik yapısını, ödemeler dengesini sağlamladığı o devlet yapısını o vaatlerle birlikte yıktı bitirdiler. Ondan sonra da dikkat ederseniz 94 kriziyle karşı karşıya geldi. 28 Şubat postmodern darbesiyle karşı karşıya kaldı. O 90'lı yılların o zor dönemlerini herkesin hafızasında olduğunu tahmin ediyorum. İşte Anavatan Partisi maalesef 2009'un 31 Ekim'inde de bir birleşme safsatasıyla birlikte yıllardır kin duydukları, nefret duydukları ama uygulamaya bir türlü ortaya koyamadıkları o planını da gerçekleştirdiler. Bizi birleşme adı altında bizim tüm hafızamızı, mal varlığımızı, siyasi emtialarımızın hepsini talan ettiler. Bunlar iddia ediyorum Moğol istilasından sonra, Moğollardan sonra en büyük istilacısı o Demokrat Partililerdir. Bizim mal varlığımızı lime lime eden, 100 trilyonluk mal varlığı satıp 100 trilyonda borç yapıp 60 bin oy alabilen adam ancak bunlar olurlar. Ama maalesef işte birilerinin paçalarına yapıştılar. Biri bir yerden hasbelkader milletvekili oldu. Bir zamanda da eski ülkücü müydü, türkücü müydü ne olduğu bellisiz. Bir zamanlar devlet bey şeyiyle listelere giren, sonra 2018 seçimlerinde her gittiği ilçede Sayın Cumhurbaşkanı metiyeleriyle öven ama kapının önüne konduğu zaman nedenli kişiliğinin bozuk olduğunu ortaya koyan bir milletvekiliyle de beraber şimdi Balgat'ta bizim kalan şeylerimizi tüketme derdindeler.
Ama işte onlara inatla biz de Anavatan Partisi'ni tekrar Türk siyasetinin en güçlü aktörü yapma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Bu büyük bir fedakarlıktır, bu büyük bir adanmışlıktır. Tamam mı? Yani biz paraları, imkanları da kolay buluruz. Eğer dini değerlerimize sıkı sıkı sahip çıkmayı bir kenara bırakırsak, vatanseverliğimizi bir kenara atarsak, bizi kullanmak isteyen, bize ne nemalar, ne kaynaklar aktaracak içeriden ve dışarıdan bir sürü kesim var. Ne idüğü belirsiz olan kesim var. Ama biz Allah'ın izniyle hakkın ve hakikatin peşinde o mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Ben Anavatan Partisi'nde görev aldığımda lisede, Kırıkkale'de lisede okuyan gencecik bir daha toy bir gençtim. Rahmetli Özal'la tanıştım. Gençlik kollarından beri de Anavatan Partisi'nde siyaset. Anavatan Partisi'nin her kademesinde görev aldım. İlçe başkanlığı, il başkanlığı, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliği, Genel Başkan Danışmanlığı, Genel Başkanlığı. En sonda hiç aklımızda, hayalimizde yokken bile bazen Allah bazı şeyleri nasip ediyor. Anavatan Partisi'ne sahip çıkmak mecburiyetinde kaldım. Çünkü Anavatan Partisi birilerinin elinde o kadar çok itibarsızlaştırılıyordu ki Anavatan Partisi ne olacağı meçhul idi. O Özal'ın dualarla, ihlaslarla kurduğu 10 yılı tek başına, 19 yıl ülkeye koalisyonlar ve tek başına iktidarın içerisinde büyük hizmetler yapmış Anavatan Partisi neydi belirsiz insanların eline geçme riski var. Mecbur kaldım. Ya yoksa bir genel başkanlık hevesimden falan değil. Bu Anavatan Partisi'ne uygulanan tuzakları, kumpasları en iyi görenim. O zamanki genel başkan Erkan Mumcu'nun odasına gittim. Yarım saat yalvardım. Yapmayalım, etmeyelim. Anavatan Partisi'nin bu tür kirli ittifaklara, kirli ilişkilere ihtiyacı yok. Biz düştük, düştüğümüz yerden de kalkarız. Ama anlatamadım. Hep kolaydan, kestirmeden başarıya gitmek isteyen insanlar hata yapıyorlar. Uçurumdan kendileri de yuvarlandılar. Kendileri nalet olsun nereye yuvarlanıyorsa yuvarlansınlar ama partimizi de yuvarladı. Ya böyle bir trajedi yaşadık. Biz hepimiz ne için uğraşıyoruz? Hepimizin hedefleri var, hayalleri var. Biz de milletvekili olmak isterdik, biz de bakan olmak isterdik. İçimizden bazı insanların da milletvekili, bürokrat olması gerekirdi. Ama biz 2007 seçimlerinde çırak çıktık. Parlamentoya aday dahi gösteremedik. Yılların Anavatan Partisi. Öyle bir tuzağın içerisinde. Büyük bir FETÖ kumpasının. Bizim kurucu genel başkanımız da FETÖ kumpasıyla şehit edilmiştir. Anavatan Partisi de bir FETÖ kumpasıyla, FETÖ tezgahıyla siyasetin dışına itilmiştir. Ama bu FETÖ'nün tezgahını da biz hep beraber bozduk arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu FETÖ tezgahını hep beraber bozduk.
Anavatan Partisi'nde Allah nasip ederse bundan sonraki süreçte gümbür gümbür Türk siyasetinin hizmetinde. Bizden inanan arkadaşlarla sıkılmadan, usanmadan, sabrederek mücadeleye devam ediyoruz. Ya nefesi yetmeyen bazı arkadaşlarımız olabilir, olabilir, dökülürüz. Saygı da duyarız. Herkesten bizim gösterdiğimiz fedakarlığı, metaneti göstermesini bekleyemeyiz. Ama biz inançla, kararlılıkla yola devam edecek tüm arkadaşlarımızla yolumuza devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, zor bir dönemden geçiyoruz. Türkiye'nin her zamankinden daha çok birliğe ve beraberliğe ihtiyaç olduğu bir dönemden geçiyoruz. Yani zor, zor, zor bir sıkıntılı süreçte. Bir tarafta toplumun sıkıntılarını, sorunlarını duymamazlıktan gelen, cambaza bak oyunu oynanan bir kesimi yaşıyoruz maalesef. Yani aşağıdaki insanların sıkıntıları yani görmüyorlar mı, duymuyorlar mı, gösterilmiyor mu, görmüyorlar mı? Onu yani milletimizin kamuoyuna havale ediyorum. Ama eğer siyasetçiysek, eğer Allah rızası için siyaset yapıyorsak o aşağıdaki sıkıntıyı, aşağıdaki yangını, mutfaktaki, evlerdeki, tarlalardaki yangını da hepimiz görmek ve iyiliklerimize kadar hissetmek zorundayız. Bir tarafta da yani iktidarı ele geçirelim de isterse Türkiye yansın, bitsin, tükensin diye bir yerlere hizmet eden belirli oluşumlar var. Yani o siyasi hırs ve o motivasyonun Türkiye'ye zarar vereceğinin farkında olmaları lazım. Yani bir pandemi süreci yaşadık. Rusya-Ukrayna savaşı hala devam ediyor. Yani dünyanın her tarafında büyük gerginlikler var. Bir taraftan da sinsi ABD, güya bizim NATO'da müttefikimiz, çözüm ortağımız ama Yunanistan'da 8-9 tane üs kurdu. Alt tarafta Suriye sınırımızda PKK'yı, PYD'yi silahlandırıyor, eğitiyor, donatıyor. Hepsinin hedefinde Türkiye var. Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor. Biz oyun bozan olmamız lazım. Bizim Suriye en büyük sınırımız. Öbür tarafta kim yaşıyor? Türkmen yaşıyor, Kürt yaşıyor, Arap yaşıyor. Benim bu tarafımda da Türk yaşıyor, Arap yaşıyor, Türkmen yaşıyor, Kürt yaşıyor. Ya demek ki her iki kesimde benim akrabam. Ama o tarafta Taşnak çetelerinin bugünkü versiyonlarını Kürt hareketi diye bizim başımıza bela ediyorlar. Orada bir uydu devlet, İsrail'e bir fedai devlet oluşturmaya çalışıyor. Yani bu şeyin, bu coğrafyanın en istikrarlı ülkesi Türkiye'yi de kaos ve kargaşaya sokmak istiyorlar. Buradan kurtuluşun tek yolu var. Sadece tek bizim Anavatan Partisi'nin, A Parti'nin, B Parti'nin, C Parti'nin Ekonomi programıyla ve çözüm reçetesiyle de ayağa kalkamayız arkadaşlar. Yani geçmişte olduğu gibi önemli konularda, milli konularda bir ve beraber olmak zorundayız. Kişisel siyasi hırslarımızı ve egolarımızı bir kenara atıp ulusal konularda, milli konularda bir milli duruş ortaya koymamız lazım. Bunun yolu da Anavatan Partisi'nden geçiyor sevgili arkadaşlar. Biz herkesle görüşürüz. Ülkenin çıkarı için, milletimizin huzuru ve refahı için her siyasi partinin. Her siyasi parti bizim düşmanımız değildir. Siyasi rakiplerimizdir. Onlarla yarışırız ama hiçbiriyle de kavga etme derdimiz yok. Ta ki bizim şeylerimiz bu devletin birliğine, devletin bütünlüğüne, devletin bayrağına el uzatan, dil uzatan insanların elini de kırarız, dilini de kopartırız. Ve hep benim söylediğim gibi bir de devşirme kriptolar var. Bizim içimize saklanıp, bizim gibi gözüküp, bizim içimize nifak tohumları serpmek isteyen insanlar. Bizim en büyük sorunumuz, problemimiz onlar. Bunları aştıktan sonra bizim Türkiye'nin çözemeyecek, aşılamayacak hiçbir problemimiz yok. Şu an ne oluyor? Bizim Anavatan Partisi ve Özal'la birlikte simgeleşen orta direğimiz göçtü. Türkiye'nin %10'u Mesut Mutlu Bahtiyar, geri tarafının hepsi sıkıntının içerisinde. Günü nasıl, yani yıllık hesap kimse yapamıyor. Günlük hesap yapıyorlar. Günü kurtaran şükrediyor, bir yatağa yatıyor, ya, yarına Allah kerim diyor. Ya bu millet bunları hak etmiyor. Bunun da yolu ülkenin kaynakları bizim hepimize yeter. Kaynaklarımızı adil ve dengeli bir şekilde kullanmak. Sorunlarımıza da öncelik. Yani ülkenin kaynakları kısıtlı olduğu için öncelikli kaynaklarımıza da yatırım yaparsak, destekleme yaparsak aşamayacağımız hiçbir problem yok. Sevgili arkadaşlar, önümüzdeki dönem 2023 yılı gibi çok önemli. Anavatan Partisi 20 Mayıs 2023'te 40 yaşına basıyor. Allah nasip ederse 29 Ekim 2023'te de Cumhuriyetimiz 100 yılını deviriyor. İkinci asra evriliyoruz. Yani hem partimiz açısından hem ülkemiz açısından çok önemli bir seçim atmosferine giriyoruz. Bu seçim önemli ama dünyanın sonu da değil. Bundan sonra çok seçimlere hazırlıklı olmalıyız. Türkiye istikrarı yakalamak için seri seri de seçimler yapmak gerekirse, yapması gerekirse de yapmalı. Yeter ki bu kısır döngüden bir an evvel çıkalım.
Samsun'da 100. yılda uygulanan o birlik beraberlik fotoğrafının bugünlerde de mutlaka uygulanması gerekiyordu ama uygulanmıyor. İnşallah Allah nasip ederse sizlerle birlikte biz çıkartacağımız veya başka partilerle beraber olup da çıkartacağımız adayı Cumhurbaşkanı seçtiremesek bile parlamentoda bir emniyet sübabı, bir denge, bir kilit parti olabilecek konuma geleceğiz Allah nasip ederse. Bu ülkeyi bölücülerin insafına bırakmayacağız. Majestelerinin Türkiye valisinin sempatik bebelerinin eline bırakmayacağız. FETÖ'yü Houston'da Pensilvanya tabirleriyle hicret etmeden önce 2,5-3 ay evinde besleyen bugünkü siyaset müsveddelerine Türkiye'nin kaderini teslim etmeyeceğiz. Anavatan Partisi yerlidir, millidir. Özal'ın ve arkadaşlarının 1983'te o kurduğu siyaset felsefesiyle yoluna devam ediyor. Başka partiler gibi çok büyük bir maddi gücümüz olmasa da iman gücümüzün hepsinden, inancımızın ve kararlılığımızın hepsinden.